Yayınıma hoş geldiniz. Evet, dün çok yoğun bir gündü. Sirte ile ilgili Rusya-Türkiye mutabakatı önemli bir yer tuttu. Ama bir husus daha var, değinmek istiyorum. Türkiye'nin yaptığı bu hamleyi okuyamayan ve bu durumu tam ifade edemeyen medyada da bir kısım haberleri görünce acilen bu yayında bunları aktarma gereği duydum. Dün SİHA'larımız, üç tane SİHA'mız ne yaptı? Niçin SİHA'lar kalktı? Bunları tabii ki değinmemiz lazım, söylememiz lazım. Malumunuz Libya ordusu Sirte hattında hala taarruz pozisyonunda. Herhangi bir geri çekilme veya bu konuda bir geri dönüş yok. Ayrıca dün yapılan Rusya-Türkiye mutabakatının bu suya yazılmış diyelim. Bakın, kağıda yazılmış demiyorum. Suya yazılmış olan bu mutabakatın bir amacı var. Evet, Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz Libya Ulusal Hükümeti'ni de tanıyorum diyor. Ama bir taraftan İngiltere gibi kimle görüşüyor? Hafter'le görüşüyor. Özellikle Libya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in Truva atı olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin, evet Zayed'in yaptığı hamleler malumunuzca biliniyor. Ama bir husus var ki Amerika Birleşik Devletleri'nin göreve getirttiği ve darbeyi gerçekleştirdiği Sisi şu anda bu anlatacağım konuda ana gündem maddelerinden birisi. Türkiye Rusya ile neden anlaştı? Putin. Putin Mısır'dan rahatsız. Çünkü Mısır'ın kara ordusuyla Libya'ya girecek olması burada Putin'in hem üs hem diğer etmenler yönünden zayıflamasına yol açacak. Putin böyle bir hamlenin Amerika hamlesi olarak görüyor. Size şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle geçen hafta Hafter unsurlarını Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ve kargo uçağından gelen onlarca A B D askeri ziyaret etti. Bu yetkililerle yapılan görüşmede Hafter'le kahve içmek için görüşmediler herhalde. Öyle bir trafik yaşandı ki bu trafik aynı anda, evet aynı anda Hafter'le olduğu kadar aynı anda kimle yaşandı? Sisi ile yaşandı. Sisi'nin ordu personeliyle Libya'da Hafter'le görüşen, evet Hafter, Hafter'le görüşen Amerikan askeri yetkilileri Sisi'nin ekibiyle de görüştü. Ve sıkı bir telefon trafiği tutuştular. Bu ne perhiz, bu ne lahana değil mi? İşte şu görüntü, fotoğraftaki görüntüye baktığınızda İş adamından bir evin kahyası ne der? Bir emriniz var mı efendim der. Kendisini darbe yoluyla iktidara getiren kişiye aynen Mısır'daki bu tutumuyla Sisi, Libya'ya müdahale ederim tutumuyla aynı emri yerine getiriyordu. Yani sahibinin sesiydi. Birleşik Arap Emirlikleri de bu durumun finansını sağlamak ve organizasyonunu sağlamakla mükellef. Yani Siyonist çıkarlar için hizmet ediyorlar. Ülkelerini düşündüklerinden değil, rejimlerinin devamını sağlamak için ve halklarına zulüm yapmak için oradalar. Ama Türkiye F on altı filoları, AVAX ve çok güçlü donanmasıyla Akdeniz'de dengeleri kendi lehine çevirmeyi çok iyi biliyor. Sanki uzun zamandır güçlü bir el, evet devlet eli bu işi organize etti. TÜRK devlet haklı, evet TÜRK devlet haklı burada derken sahadaki bu gelişmeleri görünce çok daha iyi anlıyoruz. Değerli izleyenler, öyle bir satranç tahtası ki Libya, bir kişi, bir ülkeyle gerginleştiğiniz bir durumda ertesi hafta onunla beraber orada bir geçici ittifak yapabiliyorsunuz. Libya'da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Putin, Sisi'nin kara ordusuyla müdahalesini geçen yaptığı açıklamayı hatırlarsanız, Sisi'nin TÜRK ordusuyla baş edecek gücü yok, kabiliyeti yok, gereksiz ve bu konu masada olsun demişti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Sisi'yi öyle bir gazlamıştı ki, öyle bir gazlamıştı ki Sisi'nin ağzı durmuyordu. Ve yetkililerle yaptıkları görüşmelerde Sisi'ye gizli askeri destek de söylenmişti. Ola ki böyle bir operasyonda Mısır Hava Kuvvetleri kullanıldığında Libya ordusunun Sirte önlerinde bekleyen askerleri de önemli bir zayiat alacaktı. Şimdi dün gelen haberler bütün kamuoyunda tartışıldı. Bir kez daha söylemek istiyorum. Sirte'nin batısında belli Hafter gruplarının Türkiye Rusya arasında yapılan mutabakatı istemeyen bazı grupların ateş açtıkları, atış yaptıkları belirtiliyor. Türkiye'de bu kararlılığını göstermek için her ne kadar mutabakat imzaladı ise de SİHA'ları gidiyor orada birkaç hedefi vuruyor. Bu konu mutabakata zarar görmesin diye medyada dillendirilmiyor. Ama Türkiye burada nefsi müdafaa hakkını kullanmış oluyor. Ve hedefi tam on ikiden vuruyor değerli izleyenler, ilgili hedefleri. İşte A B D'nin Hafter'le yaptığı bu kirli oyun, Mısır'la beraber bütünleşen bu oyunu Türkiye Rusya ile yaptığı ara, evet ara mutabakatla, bu mutabakat derken yazılı mutabakat değil, geçici bir mutabakat. Yani Türkiye çok büyük bir oyunu bozmuş oluyor. Mısır ordusu hava kuvvetleri girecek Türk birliklerini ve üslerine, hava üslerine uçak kuvvetleriyle saldırmaya çalışacak. Çünkü yetersizlikleri de çok. Özellikle kara ordusuyla Libya ordusunun birçoğu Türkiye'yi seven askerleri ve aileleri incinerek taarruz etmek durumunda kalacaklar. İşte Mısır ordusunun burada bir piyon olarak kullanmasını engellemek için Rusya ve Türkiye fren yaptı. İnanın Sisi'yi Rusya da istemiyor. Silah satabilir. Bakın bu bir ticarettir. Nasıl Rusya bize silah sattı ama anlaşmalar en üst seviyedeyken Suriye, Suriye'de saldırdı? İşte devletler arası politikada böyle bir duygusallık olmuyor. Yani burada Sisi, Hafter ve A B D oyununu Türkiye hızlı bir mutabakat yaparak, bakın bu sürekli olacak, kabul edilecek bir şey değil. Orada bir masa vurgusu yapılarak Sirte ve Cufra üzerinden Libya'ya yapılacak bir A B D oyununu, bir A B D darbesi engellenmiş oluyor. Bu oyunun adı buydu. Türkiye Sirte ve Cufra'dan vazgeçmedi. Bunu da Gardabiye üssüne yapılan SİHA saldırılarımızda gerçekleştiğini de görmüş bulundunuz. Bir de misafirimiz var. Kim misafirimiz? Evet, Sayın Saraç. Sayın Saraç ayağın tozuyla İstanbul'a geldi. Kimle görüştü? Evet, güzel ülke Katar'ın Dışişleri Bakanı'yla. İkisinin de bacak bacak üstünde ve özellikle Sayın Sarac'ın koltuğu dolduran hakim ve mavi renk biliyorsunuz bir güçlülüğü ifade eder, resmiyeti ve kararlılığı ifade eder. Burada oturuşu, bacak bacak üstüne atması bu özgüveni bizlere mutluluk veriyor. İşte moraller yerinde, verilen pozlarda bunu gösteriyor. Katar'da kardeşliğini sonuna kadar yapıyor. Kardeş Katar'a da buradan teşekkürler. Ama bir hususu belirtmek istiyorum. Türkiye bu oyunu bozarken şu gülümsemeler aslında A B D'ye yankılanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kirli oyunda ne işler çevirdiği ortada. Bir de Sarkozy var. Sarkozy çok üzüldü. Sarkozy Sisi ile amma mekik dokudu. Neler yaptı neler. Ama Sarkozy'nin bu açıklamaları ve yaptığı tüm faaliyetlere Türkiye Dışişleri Sözcülüğü'nden açıklama geldi. Ama açıklama öyle böyle bir açıklama değil. Sarkozy'ye şu diyor, şunu diyor Türk, Türkiye Dışişleri. Kendini büyüteçle dev aynası, dev aynasında görmekten artık bırak. Macron kendini dev aynasına bakmaktan artık alıkoy diyor Türkiye Dışişleri. Yani sen beyanatların kadar güçlü değilsin. Bakın, Fransa'ya şunu diyor. Sen Akdeniz'de ve Libya'da beyanatların kadar güçlü değilsin. Bundan daha ağır bir kelime olabilir mi? Gerçekten Türkiye Dışişleri kararlı tutumuyla çok güzel ifade etti. Ayrıca çok yoğun mesajlar geliyor. Akıncı ile ilgili mesajlar geliyor. Bakın, Akıncı şu anda atış testleri ve belli önemli testlere tabi tutuluyor. Tabii ki her an bir sürpriz yaşayabiliriz. Aksungur'un ve Akıncı'nın katıldığı bir dönemde bu operasyonlarımız çok daha güç kazanacak. Öyle böyle değil. Bunun da farkındayım. Ama Akıncı ve Aksungur bir sürprizle gelecek. Evet, bir gece ansızın derdiniz ya, işte belki bir gece ansızın bir operasyonda göreceğiz. Tabii ki dört gözle değil, bütün yüreğimizle bekliyoruz Libya'da bu güzel e, Akıncı'yı ve Aksungur'u. Şimdi gel gelelim Yunanistan'a. Türkiye sabretti, sabretti. Sonuna kadar sabretti. Ne dedi Türkiye? Bu adaları silahlandırmayı bırak. Sayın Akar Libya gezisinde de gemide ifade etmişti. Sabrımız taşıyor. Ve Meis'e Navtex ilan ettik. Bunun sonucunda onlar da belli adımlar atsalar da Türkiye hemen Yunanistan'ın ricasıyla Merkel arayı veriyor. Hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanımız Merkel'e bir ayna vermişti. Aslında bir bayana bu aynayı vermek bir zarafet unsuru olsa da bunun çok politik bir yanıtı var. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız verdiği bu aynayla kendinizi görün, kendinizle yüzleşin. Önce bizi eleştirmeyi bırakın, bir aynaya bakın demek istiyor. Merkel mesajı almış, acı acı gülümsüyordu. İşte aynı Merkel geldi, şimdi Yunanistan için Meis'e gitme, araştırmalar yapma, şöyle böyle demeye başladı. Almanya güçlü bir Türkiye'nin kendi çıkarına olduğunu düşünmüyor. Akdeniz'de özellikle Libya ile bütünleşen ve bu zenginlikleri beraber değerlendiren bir ülkede Türkiye'nin çok güçlenmesi olacak. Bunu hep birlikte nasıl savarız diye panik halindeler. İşte değerli izleyenlerim, Türkiye'nin bozduğu oyun özellikle Akdeniz'de güçlü ordusuyla ve kararlı diplomatik faaliyetleriyle ve kıvrak politik hamleleriyle Libya'daki Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni darbe girişimini, yani Mısır'la beraber bir işgal girişimini önlemiş oldu. Çünkü Türkiye orada şu anda yönlendirici ve destekçi, eğitimci, yani kara ordusu olarak orada yokuz. Oraya Hafter'in yanına Mısır halkının bağrından çıkan, Mısır halkından oluşan bir orduyu sürüklemek hem Mısır'ın büyük bir gelecek kaygısına yol açmasına, İsrail'in zayıf bir Mısır'ı istediği gibi oynatmasına neden olacaktı. İşte Türkiye'nin F on altılarıyla şu anda özellikle Libya öncesi Ege semalarında adalar, evet Adalar Denizi diyoruz artık Ege Denizi'ne, Adalar Denizi'ndeki uçuşları Ve o bölgedeki güçlü haykırışımız Meis Adası'ndan, evet Meis Adası'nın güneyi Navtex ilan etmiştik. Oruç Reis'in de her an oraya intikal edeceği konuşuluyor. Bu da bizde bir heyecan oluşturdu. Bir bilseniz değerli izleyenler, çok büyük bir heyecan. Donanmamızın kararlılığı halen devam ediyor. Libya açıklarına her an bizim askeri müdahalemiz ve bu konudaki adımlarımız devam ediyor. Ama Sirte için farklı bir üçüncü yol denklemini üzerinde durduğunu düşünüyoruz Türkiye'nin. Özellikle Sirte'den çekinmiyoruz. Sirte'yi alacağımıza yüre-, yüreğimizde, benliğimizde, inancımızda tam hava, hava sahasını kapattık Sirte'de. Ama şöyle bir husus var. Cufra ve Fil bölgesine de böyle çok kayıp verdirmeden Libya ordusuna bir aksaklık yaşamadan geçmek istiyoruz. Ve bunları yaparken de Yunanistan'a diyoruz ki aklını başına al. Meis'ten başladık ve tüm adalar üzerinde uçaklarımız artık kendi karasularımızın üstünde uçuyorlar. Artık eski Türkiye yok. Eski Türkiye geride kaldı. Bizim geri attığımız yok. Libya'daki Sirte'deki durumda Rusya ile yaptığımız hamle, Amerika Birleşik Devletleri'nin B A E, Birleşik Arap Emirlikleri finanslı Mısır'ın gelip de Libya'da ortalığı daha da karıştırarak emperyalistlerin isteği üzerine oraya bir dış müdahalenin önünü açacağı gelişmelere asla izin vermeyeceğiz. Şimdi gel gelelim Ayasofya'ya. Evet, Sayın Saraç da geldi. Birçok değerli şahsiyet de davetli. İnşallah Ayasofya Camii'nde bu güzel görüntüleri yarın izleyeceğiz. Tüm dünyada izleyecek. Türkiye ne kadar kararlı olduğunu, özellikle bu konularda ne kadar kararlı adımlar attığını her yerde gösteriyor. Libya'da Ege Adaları dediğimiz Adalar Denizi'nde ve özellikle Ayasofya hamlesiyle milli benliğini ve bağımsızlığını dünyaya haykırıyor. Ve her yönden Libya devletine ve hükümetine askeri desteğine devam ediyor. Sirte hattındaki durum böyle. Bir karşılık verdik ama kara birlikleri elleri tetikte bekliyor. Sisi'nin şu anlık hamlesi savuldu. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin oyunlarına karşı Türkiye'nin hamleleri de birebir yerinde. Bir de Mitsotakis Putin'e bizi şikayet etmiş. Putin belki baş ağrısı ilacı içmiştir. Çünkü bu kadar ağlamaya, sızlamaya kimsenin gücü yetmez. Evet değerli izleyenler, hepinize beni izlediğiniz için teşekkürler. Sirte'deki olayın iç perde arasını, yani iç dengelerini sizlere anlatmaya çalıştım. Gerçeklik bu. Yarın neler olur, neler yapılır göreceğiz. Türkiye, Libya'da her ne olursa olsun başı dik, petrol bölgesini o şekilde kaptırmamış ve Cufra ve Sirte'den ne kadar vazgeçmemiş olduğunu ispatlayacağı günleri göreceğiz. Hepinize yayınıma katıldığınız için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.